Takipçilerimizden bazı sorular istedik. Onlar sorularını soracaklar. Biz cevaplayacağız.
Güzel bir soru.
Evet.
Bu genelde unutuluyor bizim Kore ortaklı bir şirket olduğumuz.
Solo sanatçılarla görüşüyor musunuz? Şu anda kaç kişiyle?
Görüşüyor muyuz Sümeyye?
Kore'ye başlama serüvenim de zaten Kore dizileriyle oldu.
Şirketi Kore'ye taşırsanız bütün ekip arkadaşlarınız gelecek mi yoksa bir kısmı burada mı kalacak?
Uzun zamandır organizasyon işiyle, 9-10 senedir organizasyon işiyle ilgileniyorum.
Ben giderim inşallah öyle değil. <laughs>
Bu işi ne kadar büyütmeyi düşünüyorsunuz?
Hiç sınırım yok.
Tam adamına geldi bu soru. Yani bu gülüşümün sebebi o.
Sağ olsunlar partilerimizi hiç kaçırmıyorlar. Hep bizle beraberler.
Herkese merhaba. Bugün White ekibi ve takipçilerimiz olarak bir video çekiyoruz. Takipçilerimizden bazı sorular istedik. Onlar sorularını soracaklar. Biz cevaplayacağız. Bundan sonraki videolar için de sizlerle buluşmak istiyoruz. Ayrıntıları sonra sizlere vereceğiz. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
<laughs> Kendinizi tanıtın önce isterseniz.
Benim adım Gizem. 19 yaşındayım. Çalışıyorum şu anlık.
Adım Rabia, 18 yaşındayım. Şu an üniversite sınavına hazırlanıyorum.
O zaman sorularımızla başlıyoruz. Önce ben mi çekeyim? Tamam, çekiyorum. Şöyle vereyim size.
Şirketi Kore'ye taşırsanız bütün ekip arkadaşlarınız gelecek mi yoksa bir kısmı burada mı kalacak?
Güzel bir soru. <laughs> Ben giderim inşallah öyle değil. <laughs> Tabii ki burada da bir ekibimiz devam ediyor olur. Çünkü yine Kore'ye de taşınsak burayla iş yapıyor olacağız. O yüzden bir kısmımız burada olur. Oraya gidebilecek olan arkadaşlarımız orada olur. Yine orada da bir ekibimiz olur. Korelilerle çalışıyor olacağız sonuçta.
Herkese merhabalar. Yeni bir videoyla yine karşınızdayız. Aslında Dilay da size bunu açıkladı ama ben de söyleyeyim. White Entertainment takipçileriyle buluşuyoruz. Sizin için yine güzel bir video hazırladığımızı düşünüyoruz. Bundan sonrası için de siz değerli takipçilerimizle de bol bol bir araya gelip böyle yüz yüze keyifli videolar çekmeyi istiyoruz. Hoş geldiniz kızlar.
Hoş bulduk.
O zaman sorularınızla başlayayım.
Evet.
Hadi bu geldi. Gizem, senden başlayalım.
Tamamdır. Kore'de olan ortaklarınız ile nasıl tanıştınız?
Güzel bir soru.
Evet.
Bu genelde unutuluyor bizim Kore ortaklı bir şirket olduğumuz. Bu soru için çok teşekkür ederim size.
Rica ederim.
Kore'de bizim koordinatörlerimiz var bildiğiniz üzere. Koordinatörlerimiz aracılığıyla sağ olsunlar bizim yaptığımız işi de takdir ettiler ve koordinatör aracılığıyla kendileriyle tanışma ve iş yapma imkanımız oldu. Bu da Elif'e.
Evet, buradan vereyim.
Kore'ye hiç ilgin olmasaydı hangi işi yapardın? Gülün abla.
Kore'ye ilgim olmasaydı muhtemelen sinema alanında setlerde çalışıyor olurdum. Çünkü bir sinema aşığıyım. Kore'ye başlama serüvenim de zaten Kore dizileriyle oldu. O yüzden hayal ettiğim meslek de bir nevi oydu. Sinema televizyon alanında bir iş yapıyor olurdum.
Bu işi ne kadar büyütmeyi düşünüyorsunuz?
Hiç sınırım yok. Hırslı bir insanım.
Çok güzel bir şey.
Vallahi. <laughs> Yani hiç sınırım yok. Gidebildiği kadar ki hani açıldığında ilk etapta konser hedefliyorduk. Ama iş, parti etkinlikleri, Kore kültürünü tanıtma, aynı şekilde ülkemize de katkı sağlama, sinema işi girdi, dizi işi girdi. Aynı şekilde management kısmını da açtık. Birçok sanat alanında çalışıyoruz. O yüzden benim bu konularda hiç sınırım yok.
Ekibi nasıl toparladın?
Ha, o çok zor. <laughs> O en zor soru sanırım. İnanın ben de bilmiyorum. Her şey böyle hani nasip dediğimiz şekilde oldu. İlk daha başlarken Jong Il-woo işindeyken bir duyuru çıktık, gönüllü ekip arkadaşları arıyoruz diye. Sağ olsunlar birçok Kore sever de bize ulaştı. Ama sonrasında kendi kendine inanılmaz derecede büyüdük. İnan bununla ilgili tam bir cevabım yok. Böyle akışta büyüye büyüye ilerledik. O yüzden çok da mutluyum. Evet, bu da Elif'e.
Asıl mesleğiniz nedir?
Ya ben radyo televizyon mezunuyum aslında. Uzun zamandır organizasyon işiyle, 9-10 senedir organizasyon işiyle ilgileniyorum. O yüzden aslında mesleğim de bu. Üniversiteyi bitirdikten sonra da yapmaya çalıştığım, başladım bu ama setlerde de çalıştığım bir dönem var, sinema setlerinde.
Hakikaten öyle.
Ne güzel sorular sormuşsunuz, bayıldım.
Değil mi? 3 saat falan konuştuk Elif. <laughs> Yani bütün gün konuştuk
<laughs> Gerçekten mi?
5 saat.
neredeyse.
O kadar değil.
Süpersiniz ama çok güzel sorular hazırlanmış. Yani inanılmaz mutlu oldum, çok teşekkür ederim.
Biz de teşekkür ederiz davet ettiğiniz için.
Sağ olsunlar, partilerimizi hiç kaçırmıyorlar. Hep bizle beraberler.
Devam ediyoruz sorucevap videomuza. Fatmacığım sen çek.
Ay. <laughs> Çekiyorum. Kızlar okuyor değil mi?
Çek bakalım. Evet.
Solo sanatçılarla görüşüyor musunuz? Şu anda kaç kişiyle?
Görüşüyor muyuz Sümeyye? <laughs>
Soru senin sorun.
Ağzını açmıyor. Tabii. Görüştüğümüz isimler var.
Sesin çatlama şeyini fark et.
<laughs> Ne diyeceğimi bilemedim. Tabii isim veremiyoruz ama görüştüğümüz ve sizlerin de istediği sanatçılar var.
O zaman ben çekiyorum şu an.
Hadi bakalım.
Gözüm bunda kaldı. Bakalım ne var bu soruda, hiçbir fikrim yok.
Oyunculardan görüştükleriniz var mı?
<laughs> Tam adamına geldi bu soru. Yani bu gülüşümün sebebi o. Tabii ki de var. Yani benim gibi bir deli o ekipteyken oyuncularla görüşmememiz mümkün değil arkadaşlar. Sürekli Gülin'i darlıyorum. Gülin şuna da ulaşalım, Gülin şuna da yazalım, Gülin şu da gelsin falan diye. Tabii ki de çok fazla isim var görüşüp konuştuğumuz. Olumlu olanlar da var. İnşallah yakın bir zamanda size de bu güzel haberleri veriyor olacağız. O zaman son sorumuz mu? Hadi bakalım.
Hı hı, evet. Bunu birlikte cevaplayalım. <laughs>
Tamam, tamam. Söz yardım edeceğim sana.
Tamam. Allah razı olsun canım.
<laughs>
Şirketinizde olan dansçılar Kore'de gösteri sergileyecek mi?
Kolay bir soruymuş.
Evet, güzel bir soru.
Tabii şirketimiz her olanağı dansçılarımıza da sanatçılarımıza da sağlamaya çalışıyor. Her zaman da sağlayacak. İnşallah diyelim bunun için de.
Evet, ortam, yer, şartlar uygun oldukça tabii ki de dansçılarımız da orada performans sergileyecek burada olduğu gibi.
Evet.
Kağıtta yazan sorularımız bitti ama doğaçlama bir sorumuz varmış. Şimdi hemen onu alalım.
Evet, birçok K-pop parti yaptınız. Kişisel olarak, ekipten biri olarak en çok beğendiğiniz K-pop parti hangisiydi?
Ben söyleyeyim mi? İlk partinin yeri benim için hep çok ayrı. Çok keyifliydi o ilk parti.
Bizim için de öyle. <laughs>
Gerçekten yani bilmiyorum ilk olduğu için miydi ama hem mekansal olarak bizi çok mutlu etmişti. Hem gelen insan sayısı olarak bizi çok mutlu etmişti ve ilk defaydı bizim için. Böyle bir büyük bir mutlulukla izlemiştik gelen insanların böyle dolanmasını, alışveriş yapmasını, eğlenmesini falan. O yüzden benim için net ilk partinin yeri çok ayrı.
Aynen. Ben de katılıyorum Sümeyye'ye. Gerçekten de ilk partimizin yeri her zaman ayrı.
Böyle
Orada yaşadığımız anılar.
ay evet, o gerçekten çok farklıydı.
<laughs> Gerçekten de.
Sizlerle tanışmak bizi çok mutlu ediyor. Sizlerle bir arada olmak çok mutlu ediyor. O yüzden sizin de eminim merak ettiğiniz birçok soru var ve bizi de yakından tanıyın istiyoruz. Siz de eğer bizle bu şekilde buluşmak istiyorsanız bununla ilgili yakında yapacağımız duyuruyu takipte kalın. Sorularınız varsa şimdiden unutmayın ama aşağı yoruma yazın. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Umarım bu videodan çok keyif almışsınızdır. Yorum yapmayı ve beğen tuşuna basmayı ve abone olmayı lütfen unutmayın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Bye.